Medeni Hukuk ve Medeni Usul Hukuku Uygulamaları dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, vasiyetnamenin açılması, mirasın reddi, mirasın gerçek reddi, mirasın hükmen reddi, mirasın reddinin sonuçları, resmi defter tutma istemi, vasiyetnamenin açılması. Vasiyetname, kişinin ölümü halinde yapılmasını istediği yazılı veya sözlü taleplerdir. Vasiyetname, vasiyetçinin ölümüyle anlam kazanır. Çünkü vasiyetçi, ölmeden evvel vasiyetnamesinde yer alan hükümlerden hiçbirine bağlı olmayıp istediği zaman vasiyetnameyi değiştirme kudretine sahiptir. Medeni Kanun'a göre vasiyetname, el yazılı, sözlü ve resmi olmak üzere üç farklı şekilde hazırlanabilir ve hepsinin geçerlilik koşulları birbirlerinden farklıdır. Bu sebeple aşağıda öncelikle resmi vasiyetnamenin ve yazılı vasiyetnamenin açılması anlatılmış, ardından sözlü vasiyetnamenin açılması üzerinde durulmuştur. Vasiyetnamenin açılması, vasiyetin açılması davası ile gerçekleşir. Bu dava açılmadan ve sonuçlanmadan vasiyetin açılmasından bahsedilemez. Örneğin, bütün mirasçıların bir araya gelip vasiyetnameyi okumaları ve vasiyetin tüm gereklerini yerine getirmeleri, hukuki olarak vasiyetin açılması anlamına gelmemektedir. Vasiyetnamenin açılması, mirasın açılması değildir. Çünkü mirasın açılması, murisin geride bıraktığı mal varlığının paylaşılabilir hale gelmesini ifade etmektedir. Medeni Kanun'un beş yüz doksan beşinci maddesine göre, murisin ölümüyle birlikte vasiyetnameyi elinde bulunduran kişilerin, vasiyetnameyi vakit kaybetmeden mahkemeye teslim etmeleri gerekmektedir. Vasiyetin mahkemeye ulaşması ile birlikte vasiyetin açılması gündeme gelecektir. Vasiyetin açılmasında görevli olan mahkeme, murisin yerleşim yerindeki sulh hukuk mahkemesidir. Sulh hakimi, vasiyetnamenin kendisine ulaşması ile birlikte, teslim edilen vasiyetnameyi derhal inceler, gerekli koruma önlemlerini alır, olanak varsa ilgilileri dinleyerek terekenin yasal mirasçılara geçici olarak teslimine veya resmen yönetilmesine karar verir. Mahkemeye iletilen vasiyetnamenin geçerli olup olmadığı önemli değildir. Çünkü mahkeme, vasiyetnameyi açıp okumak ve içeriğini incelemek zorundadır. Hakim, vasiyetname ile ilgili işlemleri bir ay içerisinde yapmalı ve ilgili kişilere vasiyetnamenin içeriğini aktarmalıdır. Mahkeme, vasiyetnameyi okumadan önce belirlenmiş bulunan bütün mirasçıları davet eder. Ancak mirasçılar, vasiyetnamenin okunması sırasında mahkemede bulunmak zorunda değildir.
Hakim, hiçbir mirasçı mahkemeye gelmese bile vasiyetnameyi açmak zorundadır. Bu davadan sonra ortaya çıkabilecek bütün vasiyetnameler için de aynı hükümler uygulanır. Hakim, vasiyetnameyi açıp inceledikten sonra, tereke malları defterinin tutulmasına, tereke defterinin mühürlenmesine veya terekenin resmen yönetilmesine karar verebilir. Bu karar ile birlikte vasiyetin açılması aşaması son bulur. Bu aşamadan sonra, vasiyetnameye itirazı olan mirasçılar veya vasiyet alacaklıları varsa bir ay içerisinde vasiyetnameye itiraz davası açabilirler. Vasiyete hiç kimse itiraz etmez veya yapılan itiraz varsa ve reddedilirse vasiyetnamenin yerine getirilmesi aşamasına geçilir. Bu aşamada mahkeme mirasçıların istemi üzerine, mirasçıların miras paylarını gösteren veraset ilamı düzenleyebilir. Sözlü vasiyetname durumunda vasiyetin açılması, resmi vasiyetname ve yazılı vasiyetnameye göre kısmi farklılık gösterir. Çünkü sözlü vasiyetname, medeni kanunun, yakın ölüm tehlikesi içeren ve olağanüstü durumlar içinde yapılırsa kabul ettiği bir vasiyetname şeklidir. Örneğin, batmak üzere olan bir gemideki yolcuların birbirlerine vasiyetlerini anlatmaları veya riskli bir ameliyat öncesinde vasiyetini yakınlarına açıklayan kişilerin vasiyetnameleri sözlü vasiyetname niteliğindedir. Sözlü vasiyetname, vasiyet bildiren tarafından iki tanığa bildirilir. Bu durumda tanıkların vasiyetnameyi hemen yazıya geçirmesi ve mahkemeye iletmeleri gerekmektedir. Mahkemeye iletilmemiş sözlü vasiyetname geçersizdir. Sözlü vasiyetname düzenlemenin diğer şekli ise vasiyet edenin, vasiyetini ölmeden önce mahkemeye iletmiş olmasıdır. Herhangi bir şekilde mahkemeye iletilmiş sözlü vasiyet sonrasında mahkeme, vasiyet edenin ölümüyle yukarıda yazılmış işlem basamaklarına uygun olarak vasiyetin açılması için mirasçıları mahkemeye davet eder. Şimdi vasiyetnamenin açılması dava dilekçesi örneğini inceleyiniz. Mirasın reddi. Medeni kanuna göre miras, murisin ölümüyle mirasçılara bir bütün olarak hemen geçer. Mirasçıların bunun için irade beyan etmelerine gerek yoktur. Ancak murisin alacak ve borçları da mirasçılara geçer. Bu durumda mirasçılar, terekenin borçlarından kendi mal varlıkları ile sorumlu olur. Murisin, borca batık bir tereke bırakması durumunda mirasçılar bunu kabul etmek istemeyebilir. Mirasçıların, borca batık terekenin sorumluluğundan kurtulmaları, ancak mirasın reddiyle mümkündür.
Mirasın reddi, murisin ölümüyle birlikte mirasçılara geçecek olan mal varlıkları, haklar ve borçların bütünüyle mirasçılar tarafından kabul edilmemesidir. Hem kanuni mirasçılar hem de atanmış mirasçılar mirası reddedebilirler. Medeni kanuna göre mirasın reddi, mirasçılar tarafından sulh hukuk mahkemesine yapılan sözlü veya yazılı beyan ile gerçekleşir. Mirasın reddi beyanı kayıtsız ve şartsız olmak zorundadır. Bu nedenle mirasın reddedilmesi şarta bağlanamaz. Mahkeme, mirasçıların sözlü veya yazılı mirası red beyanlarını bir tutanakla tespit eder. Bu işlemden sonra mirasçıların mirası reddetme sürelerine uyup uymadığını kontrol eder. Mirası red beyanının süresi içerisinde yapıldığını gören mahkeme, mirası red için tutulan özel kütüklere bunu kaydettirir ve ilgililere mirası reddettiklerini gösteren belge verir. Yasal süre içerisinde mirası reddetmeyen mirasçılar, mirası kayıtsız ve şartsız kazanmış olur. Medeni kanuna göre mirasçıların bazıları, mirası red için verilmiş süre devam ederken de olsa mirası reddedemez. Aşağıda verilen iş ve işlemleri yapan mirasçıların mirası reddetmeleri yasaktır. Tereke işlemlerine karışan mirasçı. Terekenin olağan yönetimi dışında işlem yapmış mirasçı. Tereke mallarını gizleyen mirasçı. Tereke mallarını kendisine mal eden mirasçı. Mirasın reddi mirasçıları etkileyen önemli bir konudur. Çünkü borca batık bir terekenin kabul edilmesi mirasçılar için önemli bir yükümlülük doğurabilir. Mirasçılar iki şekilde mirası red talebinde bulunabilirler. Bunlar, mirasın gerçek reddi ve mirasın hükmen reddidir. Mirasın gerçek reddi. Medeni kanuna göre ayırt etme gücüne sahip ve ergin olan mirasçılar sulh hukuk mahkemesine başvuruda bulunarak mirası reddedebilirler. Red beyanı, bizzat mirasçı tarafından yapılabileceği gibi özel yetkiye sahip temsilci tarafından da yapılabilir. Mirasçı tam ehliyetsiz ise red beyanı yasal temsilcisi tarafından yapılmalıdır. Mirasçı vesayet altında ise vasinin mirası red beyanında bulunması için öncelikle bağlı olduğu mahkemeden izin alması gerekir. Eğer mirasçı sınırlı ehliyetsiz ise mirası reddetmesi için yasal temsilcisinin onayı gerekir. Mahkemeye sunulan red beyanı kayıtsız ve şartsız olmalıdır. Herhangi bir kayda veya şarta bağlanmış olan mirası red talebi, geçersiz olacağı için mirasçı mirası kazanır.
Mirasın reddi talebi, murisin ölümünden sonra ya da mirasçının mirasçı olduğunu öğrenmesinden itibaren başlayan üç ay içerisinde mahkemeye sunulmalıdır. Ancak tereke defteri tutulmuş ve mirasçılar tereke defterini incelemişlerse mirası red süresi bir aydır. Bir aylık süre, tereke defterinin incelenmesinden sonra mirasçıların mahkemeye davet edildiklerini öğrendikleri süreyle başlar. Mirasın reddi işlemi geri alınamaz. Ancak mirasçılar, yanılma, aldatma ve hile sonucu mirası red beyanında bulunmuşlarsa mirası red işleminin iptali için dava açabilirler. Bu durumda mirasçıların, yanılma, aldatma ve hileyi öğrenmelerinden itibaren bir yıl içerisinde mirasın reddinin iptali davasını açmaları gerekmektedir. Mirasın hükmen reddi. Murisin ölümü tarihinde borç ödemeden aciz olduğu belli ise veya bu durum resmen tespit edilmişse miras reddedilmiş sayılır. Mirasın hükmen reddedilmesi kanun gereği olduğu için mirasçıların mirası red için irade beyanında bulunmalarına gerek yoktur. Mirasçılar, murisin ölüm tarihinde borç ödemeden aciz olduğunu mahkemeden talep edebilirler. Murisin ölüm anında borç ödemeden aciz olduğunun ispatı, mirasçıların, murisin borçlarından kaynaklı sorumluluğunu ortadan kaldırır. Böylece mirasçılar, murisin borcundan dolayı tereke alacaklılarının kendilerine karşı açtıkları davalarda mirası hükmen reddettiklerini savunabilirler. Mirasın reddinin sonuçları. Mirasın reddiyle birlikte mirasçılık sıfatı geçmişe etkili olacak şekilde sona erer. Yani murisin ölümü anından itibaren mirasçılık son bulur. Eğer yasal mirasçılardan biri tarafından miras reddedilmişse onun payı, miras açıldığı zaman kendisi sağ değilmiş gibi diğer hak sahiplerine geçer. Mirasçıların tamamı mirası reddetmişse sulh hukuk mahkemesi, mirasın iflas hükümlerine göre tasfiye edilmesine karar verir. Mahkemenin tasfiye kararından sonra terekeden arta kalan değer olursa bu, mirası reddetmemişler gibi hak sahiplerine verilir. Murisin alt soyunun tamamı mirası reddederse, bunların terekedeki payları murisin sağ kalan eşine geçer. Mirasçılar mirası reddettikten sonra, ancak tasfiye sürecinden önce kendilerinden sonra gelecek olan hak sahiplerinin mirası kabul edip etmeyeceklerini öğrenmek isteyebilirler. Bu durumda hakim, mirası reddedenlerden sonra hak sahibi olacak kişilere bildirimde bulunur. Hak sahipleri bir ay içerisinde mirası kabul ettiklerine yönelik irade beyanında bulunmazlarsa mirası reddetmiş sayılırlar.
Resmi defter tutma istemi. Mirasçılar, mirası hemen reddetmeyip terekede bulunan mal varlıkları, haklar ve borçları bir bütün olarak görmek ve ona göre mirası kabul edip etmeyeceklerine karar vermek isteyebilirler. Mirasçıların bu hakkı, tereke defterinin tutulmasını talep etmeyle başlar. Tereke defteri, terekeye dahil olan bütün malların ve borçların bir arada bulunduğu defterdir. Medeni Kanun'un altı yüz on dokuzuncu maddesi, mirası reddetmeye hakkı olan her mirasçı, terekenin resmi defterinin tutulmasını isteyebilir. Mirasçılardan birinin defter tutma istemi, diğerleri hakkında da etkili olur, ifadesiyle kimlerin tereke defteri tutulması talebinde bulunabileceğini belirtmiştir. Defter tutma talebini, mirası reddetmemiş veya kabul etmemiş mirasçılar yapabilir. Yani, mirası reddettiğini söyleyen veya mirası kabul ettiğini söyleyen mirasçıların tereke defterinin tutulmasına yönelik talepleri dikkate alınmayacaktır. Mirasçılar, Muris'in ölüm gününden başlamak üzere bir ay içinde sulh hukuk mahkemesine başvuruda bulunarak tereke defterinin tutulmasını talep edebilirler. Ancak Muris'in ölümü sonradan haber alınmışsa bir aylık süre, ölüm haberinin alınmasıyla başlar. Ayrıca mirasçılara tanınan bir aylık süre hak düşürücü niteliktedir. Bu sebeple resmi süre içerisinde tereke defterinin tutulmasını talep etmemiş mirasçılar, kabul edilebilir bir mazeretleri yoksa bu sürenin yenilenmesini ya da ek süre verilmesini talep edemezler. Tereke defteri, mirasçıların sorumluluk sınırlarının çizilmesine olanak sağlar. Çünkü mirasçılar, tereke defterine kayıtlı olan borçlardan sorumlu tutulabilir. Sulh Hukuk Mahkemesi mirasçıların talebiyle tereke defteri tutmaya başladığında, Muris'e ait bütün mal varlığı ile Muris'in alacaklarını ve borçlarını deftere kaydeder. Defterde bulunan haklar, borçlar ve mal varlıklarının karşısına mahkemenin uygun gördüğü maddi değerler yazılır. Defterde kayıt edilecek bütün unsurlar için mahkeme, ilgililerden bilgi talebinde bulunabilir. İlgili kişiler, mahkemeye bilgi verme borcu altındadır. Geçerli bir mazereti olmaksızın mahkemeye cevap vermeyenler, yanlış veya eksik bilgi verenler ortaya çıkacak olan zararları tazmin etmek zorundadır. Mahkeme, tereke defterinin tutulacağına yönelik ilan vererek muristen alacaklı olanların veya borçluların mahkemeye başvurmasını söyler. Mahkeme birer ay ara ile iki ilanda bulunur. İkinci ilandan sonra en geç bir ay içerisinde muristen alacaklı olanların veya borçluların mahkemeye bildirimde bulunmaları gerekir. Herhangi bir alacak ve borcun resmi kayıtlara veya belgeye dayanması durumunda alacak veya borç deftere doğrudan kaydedilir.
Defterde tutulan kayıtlar, alacaklılara ve borçlulara bildirilir. Ancak tereke defterinin tutulması sırasında tereke defterine kayıtlı bulunan mallar ile ilgili değişiklik yapılamaz. Defter tutma süreci içerisinde murisin alacaklıları, tereke aleyhinde dava açamaz ve icra takibinde bulunamaz. İkinci ilandan sonra en geç bir ay içinde muristen alacaklı olanların veya borçluların mahkemeye bildirilmesiyle defter tutma işlemi sona erer. Defter tutma işleminin sona ermesiyle terekeye ait eşyalar, dolap, sandık bir odaya kapatılır. Tereke eşyalarının konulduğu yerin üzerine resmi mühür vurulur. Mühürleme, tereke mallarının kaçırılmasına karşı alınan bir önlemdir. Bu sebeple mühür bozulmadan terekeye dahil olan hiçbir şey alınamaz. Ancak Muris'in ölümü öncesinde, Muris ile birlikte yaşayan kişiler için zorunlu olan eşyalar ile taşınmaz bölümleri mühürlemenin dışında tutulur. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.